Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Doktorumu harcadım.
Spike bende. Dolduruyorum.
Kıpırdama.
Yani ben senin mandalım yok.
Bir düşman.
12.
Var.
Bir düşman. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
O zaman başlayalım. Evet sevgili YouTube, hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Bugün güzel bir... Bir dakika. <laughs> Güzel bir ne olsun abi? Güzel smoke içi vuruşların bulunduğu bir video olacak diyeyim. Tabii yine bizim tarzımızla. O zaman sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Tabii videoya geçmeden önce de lütfen videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. O zaman hadi bakalım başlayalım. Esselamu aleyküm, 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 esselamu aleyküm, aleyküm, aleyküm. Cypher Love.
Tamam. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
İyi atıştı.
B.
B giriyor.
Belki gider.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı. Spike
Ya amına.
Silindi.
Spike A'da düştü.
Evet.
Ultim hazır.
Ha ha ha. Ağla. Agılas.
Ya baksana kanka.
Baktım.
Sahtekar öldü. Görevin daha bitmedi.
Kalk.
Aa burada orada.
Bir düşman kaldı.
Adımınızdan haberim vardı. Nasıl da zavallı gibi.
Ay. Arkadaşlar ya. Boyner veya Teknosa'da, aynen Teksona amına. Teknosa'da geçerli 25.000 TL değerinde hediye çeki kazanma şansı yakalayasınız diyor. Anladım.
Buldum.
Spike yerleştirildi.
Öldü.
Helal.
Oğlum şu yağmacı çok güzel bir şey ya. Tak diye nasıl indiriyor?
Yok edemezsiniz.
O kadar.
Bir de öldü bir. Bok oku.
Sağında.
Bir smoke içi deneyelim.
Dolduruyorum.
Burada burada. Şunun üstüne çık. Bir de dönmüş olabilir abi.
Topu nasıl sıkarım vallahi.
Doktorumu harcadım.
Kanka. Kanka.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canı yok.
İleriyi tarıyorum.
Ananı sikeyim.
Ultim hazır.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
Yok, beğenmedim.
Ah, kameram bozuldu. Dolduruyorum.
Kıpırdama.
Hani ben Benim vandalım yok bak.
Öldü Clove.
Bir düşman kaldı.
Aha, smoke içi geliyor.
12'den.
Öyle ol.
Bir düşman kaldı.
Var.
Evet oğlum, çok
Dinlen.
Saldıranlar kazandı.
Şurası. Ultim hazır. Şurası.
<laughs> Abi çok iyi ya. Benim sayemde güzel winlerimizi aldık gene evlatlar. <laughs> Ben Sova'ymışım lan.
Tabancaya scope koymuşlar amına koyayım ya.
Mal oldum. Şunlardan biri en altta olsun, şu 3 entry'den birisi var ya. Ana, ata, avrat. Yani tek hücreli atalarına kadar giri vereceğim yani. Tek tek bulacağım, reveal'layacağım Cypher gibi. Hepsinin hesabını göreceğim. Ne? Belki gider. Sova ananı
Ananı sikeyim.
Başlıyorum ben.
Bir düşman kaldı.
Outlaw var orada. İstiyorsan oynarım Outlaw.
<laughs> Outlaw. Ya bu ne, onlar niye hep böyle o**cu ya?
Bir düşman kaldı.
Nasıl yapalım evlat?
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Orospu çocuğu AFK ya.
Bence de AFK. Koş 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 koş.
Tek tabanca.
Ay, vuruşa bak.
Quadro ananı Kaçmayın şöyle kodumun sage'leri ya. Bütün sage'ler aynı olamaz ya.
Başarılı.
Çok kötü ya. Hemen smoke içi vurmam lazım. Bu kadar basit. Patlatalım.
İkisi de O da sert.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Burası mı?
Bomba dostum yolda.
Savaş verisi derlendi ve gönderildi.
Gizlice bakmak yok.
Etkili.
<laughs> Yürü bakalım evlat.
Yerinde. Hazır mıyız?
Puç kocuğu.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Onu da smoke içi vuracağım.
Herkesi gebertin.
Lan! Amanı. Ne oldu lan az önce? Ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim kanka. Bayağı bir çarpıştık amına.
Oo.
Sage maaşını almış belli.
Oo.
Yok kanka ya, ben Rise oynadım da karakteri bozdum oradaki.
Bende de Mercedes EQA var kanka.
Sersemletiyorum.
Geri çekilin.
This is not okay. This needs to stop now.
Onu
Bir düşman kaldı.
Son city.
Ha, bu mu?
Ya o etapını otur aşağıya.
5 saniye
İndi.
Geri çekil.
Geri çekilin.
Geri çekilin.
Çekilin. Hayır.
Düşman var.
80.
Çocuğu seni.
Oğlum şaka gibi ya bunu.
Gene headshot headshot. Kaka!
Kaçtım bay.
Oluyor.
70.
On you!